Şimdi Melon Flamingo'da nasıl kaka adam ve armut adam yaparsınız? İlk önce elmadan baş yapalım. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Birkaç hastalık olmuş da. Oyun bazen böyle yapabiliyor. Bir daha. Oyunu silip yeniden yükleyemedim. Yüklemedim ya. Bir tane elmamızı alıyoruz. Ve bir tane alıyoruz. Bok adam bu. Kaka adamı biz bundan yapacağız. İki apple çıkardıktan sonra bir tane molotof alıyoruz. Armut adam yapacağımız için. Bu apple yapıyoruz. Bakın görüyorsunuz yavaş yavaş armut oluyor. Böyle havada tutayım. Evet arkadaşlar, armut yapıyor. Kırmızı lekeler var, onları biraz umursamayın. Şimdi sırada bok adam daha. Biraz ayıptır söylemesi ama biz bunu yapacağız. Bunları da bunu da yapalım. Şöyle kaç. Ay. Armutlarını yeniden yaparız. Arkadaşlar az önce bir aslak has. Hadi konuşamadım. Biz bu adam yapalım. Bu adam yap. Bu adam bilmeyenler için de söyleyeyim. Kaka adam. Ama ayıptır söylemesi ama arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki serilerde bu adamlar olsun mu? Bunun için like atın. Bu yapını aynı şekilde yapıyoruz. Ya Apple'ı yakacağız yani burada. Apple yapacağız. Bazı karakterleri yaparken Apple'ı sorumlu tutuyoruz.
Aa yaptık, dur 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 dur. Lan ben aga oyunlar. Arkadaşlar bizim Clash of Clans'ta ve arkadaşlar karşınızda kaka karakterimiz. Bence güzel ha. Bence. Bu iğneyi batırıyoruz. Bu da şırınga ama birazcık ne oldu? Ne oldu şimdi? Merhabalar. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Video yaparken çok zorlanıyoruz. Arkadaşlar YouTuber'ların var ya. Mesela biz YouTuber'lar video yapmakta çok zorlanıyoruz. Neden? Emek yapıyoruz. O kadar emeğimiz var. Var, siz de bu emeğin karşılığını verin. Hah. Benim adım Armut, benim adım Armut, senin adın. Benim adım Armut, senin adın Armut. Arkadaşlar bunu daha sonra Apple'la tanıştıracağız bu ikisini. Melon, pumpkin, corn, apple, bunlarla kapıştıracağız. Arkadaşlar bir de lemon da yapabiliyorsunuz. Onu yapmak biraz zor. Tabii. Önce bir tane apple alıyorsunuz. Bakın. Yani şansınıza çıkıyor. Lemon. Evet arkadaşlar şimdi lemon yaptık. Ama arkadaşlar bu biraz portakal yaptık. Biz portakal karakteri bu. Melon Pango'da portakal diye karakter yapabiliyorsanız alın size portakal. Alın size portik. Apple. Apple'ın şöyle bir şey hali var. Muz adam da yapabiliyorsunuz. O da aynı şekilde. Nasıl Apple lemon yaptık onun gibi. Üzüm adam yapmak için de Apple'ı zombiye Ama arkadaşlar bunda biraz sakin olun. Çünkü kendisini fırlatabiliyor. Yani kendisi çıkabiliyor. Düşünsenize melon da. Bakın mesela böyle ayı gibi yaparsanız oluyor olacağını gördüm. Bir arkadaşlar bakın. Sizin için. Oğlum bir dokunuşta yaptık lan. Allah'a yemin ederim. Yemin. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Deniz canavarıyım, denizdeyim. Güzel deniz canavarı yapabilirsiniz. Yani suda ölmeyen bir deniz canavarı yapabiliyorsunuz. Onu da size göstereyim. Deniz canavarı yapmak için böyle içinde kalıyorsunuz. Bir tane melon alıyorsunuz ve melonu şöyle kanlı halini çıkartıyorsunuz. Bundan sonra bu sorun sizsiniz. Yani sorumlusu değil. Yapıyorsunuz ya şimdi. Bir tane ölümsüzlük iğnesi. Bunu alıyorsunuz. Yok ölümsüzlük. Nereye gitti lan? Oğlum böyle bir duruş mu olur ya? Allah'ın için Melo böyle bir duruş mu olur kardeşim? Aa! Arkadaşlar şimdi de sırada şu yapacağız. Arkadaşlar canavar melomuz hazır. Ben bunu çok ustayım lan melon. Bunları başka YouTuber'lardan öğrendim. Evet arkadaşlar videomuzu kanalına like atın, kanalımıza yaparsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Ücretsiz bunlar. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.